Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Evet. Avcı dostlar. Çulluk aldık bir tane. Aa, ama parçalanma var. Sezonun ilk çulluğunu aldık. Şöyle anlatayım. Parçalanma var. Lakin göğüsler yerinde duruyor. Arka tarafa baktığımızda sırt da yerinde duruyor. Neden parçalanma var peki? Bunun hakkında konuşalım az bir şey. Attığım saçma sekiz numaraydı. Lakin şöyle bir şey gerçekleşti. Son anda ben aslında beke gelmiştim. Bekle bekledim bekledim. Tam dönerken meğersem benden önce gelen kuşlar varmış. Kalktı. E, tellerden geçiyordu. Tellerin arasından gördüm. Sıktım. Buraya düşmüş. Lakin parçalanma var ne dedik ki? Şöyle söyleyeyim. Böyle burada Göğüsler duruyor. İşte ee, zaten yarılma var. Tam böyle bağırsak kısmından bağırsak kısmını temizledim mi İnşallah değerlendirebiliriz. Kanatlar var işte. Göğüs var. Değerlendireceğiz yani kuşu. Hepinize rast gelsin diyorum. Videoların devamını bekleyin artık.